T R T Arşiv Dairesi'nin yeni dijital projesi kapsamında restore edilen filmlerden ellinci ve elli birinci bölümlerde bahsetmiştik. Bu proje kapsamında yıllar sonra ilk kez açılan her film kutusuyla geçmişe ait anları ve kurguları içeren yeni görsel belgeler gün ışığına çıkıyor. Bu hafta inceleyeceğimiz film de bunlardan biri ve hem içeriği hem de teknik özellikleriyle sinema tarihi, iktisat, emek tarihi gibi farklı alanlarda çalışanlar için veriler barındırıyor. yirmi dakika uzunluğundaki bu filmin adı Pancardan Şekere. Konu, pancarın bir şeker fabrikasına gelişinden satışa hazır hale getirilişine kadar geçirdiği aşamalar. Pancardan Şekere, farklı tarihlerden görüntülerin ve mizansenlerin kullanıldığı, iki sunucunun verdiği bilgilerin şemalar ve haritalarla desteklendiği bir belgesel film örneği. Filmin jeneriğinde yapım tarihi belirtilmemiş. Ancak görüntülerdeki iki ayrıntı son çekimlerin ne zaman yapılmış olabileceğine dair bir fikir veriyor. Bu sahnedeki yıllara göre şeker üretimi grafiklerinin sonuncusu bin dokuz yüz kırk üç yılına ait. İkinci ayrıntı ise takvim sahnelerinde göze çarpan üç ve dört Aralık bin dokuz yüz kırk üç tarihleri. Filmin kurgusu dört Aralık'tan sonra tamamlanmış olmalı. Nitekim gazete haberleri de bunu doğruluyor. Pancardan Şekere, takvim sahnesindeki tarihten bir ay sonra Ankara Halk Evi'nde basına gösteriliyordu.
Birkaç hafta sonra yirmi altı Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte Beyoğlu'ndaki Ar Sineması'nda İstanbul basını için de bir gösterim düzenlendi. Gazete haberleri filmi hangi kurumun yaptırdığını da ortaya koyuyor. O dönemde Türkiye'de var olan dört şeker fabrikasını işleten Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi. Belgeselin senaristliğini ve yönetmenliğini Münir Hayri Egeli üstlenmişti. Kameranın başındaysa Kenan Erginsoy vardı. Filmin seslendirme işleri özel bir işletme olan İpek Film Stüdyosu'nda yapılmıştı. Yönetmen Münir Hayri Egeli, Osmanlı döneminde Paris Sorbonne Üniversitesi'nde psikoloji okumuştu. Fakat adını daha çok kültür sanat alanındaki faaliyetleriyle duyurdu. bin dokuz yüz yirmilerden itibaren Atatürk'le yakın çalıştı. Hatta Atatürk Sevgisi adında bir film hazırlamaya başladıysa da bu proje yarım kaldı. Kaleme aldığı Bay Önder adlı tiyatro oyunuysa sahnelendi. Sonradan operaya da uyarlandı. bin dokuz yüz otuz dörtte İran Şahı Rıza Pehlevi Türkiye'yi ziyarete geldiğinde ona seyrettirilen Özsoy Operası'nın librettosunu da Münir Hayri Bey kaleme almıştı. Bu operanın görüntülü bir kaydı henüz bilinmiyor. Fakat İran Şahı'nın yirmi yedi günlük ziyaretinin bazı başka aşamaları kısmen sesli olarak kameraya çekilmişti.
Zat-ı şahanelerini Türkiye'de kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve bahtiyarız efendim.
من نهایت خوشبختم bu e, arzuyu dirine ki varımdı, muvaffak oldum.
Kameranın başındaysa Kenan Erginsoy vardı.
Çoktan beri teşrif-i şahanenize intizar ediyorduk efendim. Büyük hasretle ve derin samimiyetle. Çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz.
Acaba bu sahnede kadraja giren o muydu? Kenan Erginsoy, kamera kullanmaya Birinci Dünya Savaşı yıllarında başladıysa da sinema tarihinde öne çıkarılan isimlerden olmadı. Oysa Cumhuriyet sonrasında pek çok haber ve propaganda filmine imza attığını bu programın birkaç farklı bölümünde birlikte görmüştük.
Devlet arşivlerindeki bazı belgelere göre bin dokuz yüz otuzlarda Cumhuriyet Halk Fırkası için çalışıyordu. bin dokuz yüz otuz ikide ise Ankara Halk Evi'nin film işlerini üstlendi. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın belirlediği konularda çekilen bu filmler Türkiye'deki diğer halk evlerine de gönderiliyordu. Erginsoy, bin dokuz yüz kırk dörtte istifa edene kadar bu görevine devam etti. Devlet, Cumhuriyet Halk Fırkası ve halk evlerinin o dönemde iç içe olduğu düşünüldüğünde, iktidarın bin dokuz yüz kırk dörde kadar tanıtım ve propaganda filmlerinde birinci dereceden sorumluluk üstlendiği söylenebilir. bin dokuz yüz kırk üç tarihli Pancardan Şeker'e onun Münir Hayri Egeli ile ilk çalışması değildi. Resmi sanatın bu önemli üreticisiyle en geç bin dokuz yüz otuz altıda bir araya geldikleri ve iddialı bir yapıma imza attıkları gazete haberlerinden anlaşılıyor. Söz konusu film, Halk Evlerinin kuruluşunun beşinci yılı için çekilmişti. Hikaye, Ayşin ve Doğan adında iki arkadaşın bir akşam ışıklar içindeki Ankara Halk Evi binasına gitmesiyle başlıyordu. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre birbirini kovalayan sürprizler arasında sağlam bir teknikle birbirine bağlanmış olan bu sahneler bize bütün bir halk evi hayatını balesi, sahnesi, müzeleri ve fikir hareketleriyle yaşatıyordu. Bir öykü etrafında mizansenlerle halk evlerini anlatan bu filmi gazete ilk dokümanter yani belgesel olarak anıyordu. Bu kesin olmasa da özgün bir öykü ortaya koyan bu filmin Türkiye'de belgesel sinemanın tarihine katkı sağlayan bir belge olduğu kesin. Fakat şu ana kadar hiçbir arşivde izine rastlanmadı. Buna karşılık aynı senarist yönetmen ve kamera operatörünün bundan altı yıl sonra çekmiş oldukları Pancardan Şekere filmi artık elimizde. Uzun yıllardır parti devlet için çalışan tecrübeli bir ekibin, devletin kitlelere olan mesajlarını sinema diline nasıl aktardığını görmek için bu da yine önemli bir görsel belge.
Acaba devlet kontrolünde şeker fabrikalarını yöneten Türkiye Şeker Fabrikaları bu filmi bin dokuz yüz kırk üç sonunda neden yaptırmıştı? Şeker temasının arka planı hangi mesajlarla desteklenmişti? Senarist yönetmenle kamera operatörü bu mesajları seyirciye iletmek için nasıl bir öykü kurgulamış ve görüntülemişti? Filmi şimdi bu gözle birlikte seyredelim. Belgesel, tüten fabrika bacası, otomobiller, verici anteni gibi modern araçlarla üretim ve hıza işaret eden planlarla açılıyor. Ve bütün bunlar seçilen yoldaki heykeller vasıtasıyla daha en baştan Atatürk imgesiyle bütünleşiyor. Seslendirmenin İpek Film Stüdyosu'nda yapıldığı filmin başında belirtiliyordu. Ancak gördüğümüz tabela az sonra dinleyeceğimiz spikerin İstanbul Nişantaşı'ndaki İpek Stüdyosu'nda değil, Ankara'da konuşacağına işaret ediyor.
Sayın dinleyicilerim, yirmi yıl evvel biz ekmeğimizi yaptığımız buğdayımızı bile dışarıdan getiriyorduk. Bugün evlerimizde yalnız Türk şekeri kullanıyoruz. Türk şeker endüstrisini kurmaya başladığımız bin dokuz yüz yirmi altıda altmış üç bin ton yabancı şeker ithal ediyor ve dışarıya on üç milyon Türk lirasına yakın para veriyorduk.
Spikerin adı ne jenerikte ne de konuşması sırasında belirtilmiş. Bu bilinçli bir tercih miydi yoksa dönemin usulü gereği miydi? Bu tartışılabilir. Her halükarda bu seçim spikeri soyut bir karaktere dönüştürebilir ve seyirci üzerinde şu hissi kuvvetlendirebilirdi. İsimsiz spiker, görüş üreten değil, aktaran konumundaydı. O her ne söylerse söylesin, metin ona değil, hatta senariste de değil, bulunduğu kuruma aitti. Başbakanlığa bağlı olan Matbuat Umum Müdürlüğü'ne, yani devlete. Spiker konuşmasında filmin başındaki modernlik simgelerini millilik vurgusuyla bütünleştiriyordu. Arka planda çalan eski İzmir Marşı'nı Mehmet Ali Bey Osmanlı'nın son zamanlarında bestelemişti.
Fakat bu marş, Cumhuriyet'ten sonra çekilen milli içerikli filmlerde, Kurtuluş Savaşı belgesellerinde sık sık kullanılmıştı. Yönetmen şimdi seyircinin hafızasına sesleniyor, sahneleri bu ezgiyle bütünleşmiş olan millilik hissiyle seyretmesini istiyordu. Ve bundan sonra milli bir başarı hikayesinin en önemli dayanağı senaryoda kendini gösteriyordu. Tarih. Geçmişten seçilen olaylarla inşa edilen bu anlatı, şimdiki zamanda doruk noktasına ulaşacaktı. Senarist, hikayeye başlama konusunda şanslıydı da. bin dokuz yüz yirmi altıda Alpullu Şeker Fabrikası'nın açılışı sırasında çekilmiş olan bir film bin dokuz yüz kırk üçe gelebilmişti.
Türk iktisat istiklalinin ilk merhalesi olarak ortaya atılan davaların başında şeker de yer aldı. Ve bin dokuz yüz yirmi altıda ilk şeker fabrikamız Alpullu'nun açılış törenini milletçe alkışladık. Ebedi Şef Atatürk'ün Alpullu Şeker Fabrikası'nı gezdiği zaman hatıra defterine kaydettiği cümle milli kalbimizde yer alan büyük bir direktifti.
Memleketimizin her müsait mıntıkasında şeker fabrikalarının çoğalması ve bu suretle memleketin şeker ihtiyacının temini mühim hedeflerimiz sırasında tanınmalıdır.
bin dokuz yüz yirmi altıdan bin dokuz yüz otuz üçe kadar geçen yedi sene zarfında şeker davası ekonomik hedefimize doğru hız almıştır. Şu haritayı tetkik edelim. Alpullu fabrikasının kurulması bu Trakya mıntıkalarında geniş ölçüde pancar ziraatine saha ve imkan vermişti ve bu mıntıka her gün biraz daha genişlemektedir.
Spiker, Atatürk'ün sözündeki şeker fabrikalarının çoğalması temennisinin gerçekleştiğini anlatırken, adeta okulda bir ders verir gibi bir öğretmen otoritesiyle harita üzerinde şeker fabrikalarını gösteriyor.
Alpullu'dan biraz sonra Uşak fabrikası kuruldu. Bütün bu gösterdiği mıntıkalara yeni bir ekonomik imkan açtı. Görüyoruz ki şeker endüstrisi kurulduğu yerin etrafında geniş mıntıkalarda tesirini gösteren bir harekettir. Bizim kıymetli bir gıdamız ve ihtiyacımız olan şekerin nasıl yapıldığını elbette merak edersiniz.
Şimdi sizinle beraber şekerin pancardan satışa kadar nasıl yapıldığını beraberce tetkik edelim. Memleketimizde şeker, şeker pancarından çıkarılır.
Öğretmen böylece sözü diğer anlatıcıya, filmin ikinci karakterine bırakıyor.
Şeker pancarında cinsine göre yüzde on sekiz ile yirmi arasında şeker bulunur.
Erkek anlatıcının ismi de jenerikte mevcut değil. Gözlüğü, kravatı, beyaz önlüğü, makine ya da gıda mühendisi mi, kimyager mi olduğunu net olarak ortaya koymuyor. Ancak bu ayrıntılar modern eğitimle gelen bilimsel otoriteye sahip bir uzman olduğuna şüphe bırakmıyor. Uzman figürü yaklaşık on dört dakika kadar yalın cümleler ve basit şemalarla şekerin nasıl üretildiğini anlatıyor. Senarist bu noktada yeni bir öyküyü devreye sokuyor. Bir konferanstaki gibi soyut bir üretim sürecini ortaya koymakla yetinmiyor. Üretimi Eskişehir Şeker Fabrikası'nda bir günün hikayesi içinde anlatıyor. Öykü, pancarların fabrikaya gelişiyle açılıyor. Masa takviminde üç Aralık bin dokuz yüz kırk üç tarihinin görülmesiyle gün başlıyor. Kenan Erginsoy'un kamerası bazen sabit duruyor, bazen şaryo benzeri bir araçla hareket ediyor. Sahnelerin metinle uyumlu olarak önceden planlandığı anlaşılıyor. Filmin sessiz karakterleri olan çalışanlarla bazı mizansenler tasarlandığı da görülüyor. Üretimin her aşamasına denk düşen mekanlarda birbirini tamamlayan genel ve yakın planlarla öyküde devamlılık sağlanıyor. Film bir bütün olarak pancar üreticisinin, pancarı getiren demiryolunun ve fabrikanın bir makinenin dişlileri gibi kesintisiz ve uyumlu çalıştığı hissini verecek sahneler sunuyor. Nihayet takvim yaprağının dört Aralık gününe çevrilmesiyle gün bitiyor. Ancak film anlatıcıların doğrudan mesajlarıyla devam ediyor.
Fabrikaların şeker istihsaline çalıştıkları devreye fabrikalar şeker kampanyası derler. Şeker kampanyası. Pancarın hasat zamanı olan Ağustos ayında başlar ve o seneki pancar miktarına göre iki üç ay sürer. Bu devre zarfında fabrikalar geceli gündüzlü durmadan çalışırlar.
Bu teknik açıklamalardan sonra tekrar sahne alan öğretmen spiker, zihni dağılmış olabilecek olan seyirciye en baştaki vurguyu hatırlatıyor. Şeker üretimi yalnız teknik bir beceri değil, milli bir davanın da cephesiydi.
Pancar şekeri son asrın tekamül ettirdiği büyük bir kimya zaferidir. Pancardan, kömürden, kiriç, kükürt ve karbonrafinden başka su da bu işte büyük bir vazife alır. Bu büyük tesisatı işletmek için fabrikaların büyük otomatik kazanlarında her yıl binlerce ton Türk kömürü harcanır. Buhar türbinleriyle kuvvet santrallerinde elektrik elde edilir. Şeker endüstrisi böylece memleketin birçok kıymetlerine şamil bir varlıktır. Türk şekerciliğini kuran Cumhuriyet, memleketin büyük bir ihtiyacını kendi topraklarından temin etmek imkanı hazırlamıştır.
Ve son sahnede hikaye şimdiki zamanda zirveye tırmanıyor.
Türk şeker endüstrisinin kurulduğu tarihten beri geçen Türkiye şeker fabrikalarının şeker istihsali bin dokuz yüz otuz beşte elli üç bin ton, bin dokuz yüz otuz sekizde kırk iki bin ton, bin dokuz yüz otuz dokuzda doksan dört bin ton, bin dokuz yüz kırk birde seksen yedi bin ton, bin dokuz yüz kırk ikide elli yedi bin ton idi. Bu seneki şeker istihsalimiz doksan altı bin dört yüz on yedi tondur ki bu rakam şeker sanayinin kurulduğundan beri elde edilen en yüksek rakamdır. bin dokuz yüz kırk üç istihsalimiz bundan evvel en az istihsal yılı olan bin dokuz yüz otuz sekizden yüzde yüz yirmi altı fazladır.
Fakat film bu sahneyle de kapanmıyor. Çünkü verilecek bir mesaj daha var. Hatta bin dokuz yüz kırk üçte neden böyle bir belgesele ihtiyaç duyulduğu hakkında bir fikir verecek kısa ama önemli bir sahne geliyor.
Bundan evvelki Dünya Savaşı'nda çektiğimiz şeker sıkıntısını çoğumuz hatırlarız. Bu harbin beşinci yılında dünyanın birçok memleketlerinde şeker istihlaki tahdide uğradığı halde bizim bol şekerimiz vardır.
Anlatılanlar yanlış değildi. Fakat belgeselin ihmal ettiği bir ayrıntı vardı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında yaşanan enflasyon ve gıda maddelerinin fiyatlarındaki muazzam artışlar. Üretici nüfusun olası bir savaşa karşı askere alınmasıyla tarımda üretim genel olarak düşmüştü. Peş peşe iki hükümetin üretime ve fiyatlara farklı yöntemlerle müdahalesi de sonuç vermemiş, kontrol kara borsacılığı körüklemişti. Senaryoda söylenmeyen bin dokuz yüz otuz sekizden bin dokuz yüz kırk üçe kadar şeker fiyatının yüzde bin kırk üç nokta yedi oranında artmış olduğuydu.
Filmin basın gösterimi haberlerinden de anlaşıldığı gibi, belgeselin hazırlandığı tarihte şekerin de tıpkı ekmek gibi karneye bağlanacağı dedikoduları vardı. Pancardan Şekere filmi, düzenli, disiplinli, planlı üretim görüntüleriyle kara borsaya meyledenleri caydırmak, tüketicinin güvenini tazelemek için bir araç olabilirdi. Film, güven kaynağı olduğu özellikle vurgulanan Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün görüntüleriyle sona eriyordu.
Milli şefimizin son şeker fabrikamız olan Turhal'ı açtıktan sonra fabrikanın hatıra defterine kaydettiği direktifi, onun inan ve güven kaynağı olan ve bizi etrafına toplayan sesiyle dinleyelim.
Tüm bu sözlerim fabrikanın kurumlarını nasıl sevinerek dolaştığımı anlatacaktır. Dördüncü şeker fabrikasını kuran milli bankaları sekizinci fabrikayı kurmaya da teşvik etmek istedim.
Bu film, öyküsü, karakterleri, özenli çekimleri ve düşünülmüş grafikleriyle tecrübeli bir ekibin elinden çıktığını belli eden bir seyirlikti. Bütün bu özellikleriyle devletin bin dokuz yüz kırk üçe ait bir mesajını seyirciye kolay anlaşılır ve ikna edici şekilde taşımayı amaçlayan didaktik bir yapımdı. Çelişkiler üzerine hikayesini kuran, eleştirel bir belgesel olma iddiası yoktu. Bu kapsamda şeker fabrikalarının geçmişiyle ilgili anlatılanların işlevi de o gün ihtiyaç duyulan mesaja tarihi bir zemin kazandırmak, ideolojik bir çerçeveye oturtmaktı. Cumhuriyet gerçekten de zorluklarla şeker fabrikaları kurdu. Temel bir gıda maddesinde dışa bağımlılıktan adım adım kurtulmayı başardı. Fakat bu hikayede de belgeselde yer verilmeyen çelişkiler, iniş çıkışlar ve tartışmalar vardı. Pancardan şekere gösterdikleri kadar göstermedikleriyle de geçmişe dair ipuçları sunuyor. Filmin anlatmadıklarını sorgulamayı başka bir bölüme bırakalım. O bölümde ilk sorumuz şu olsun. Şeker neden bu kadar önemliydi?
Bu film nerede çekildi? Alpullu, Turhal ve Eskişehir şeker fabrikalarında. Bu film ne zaman çekildi? bin dokuz yüz yirmi altı, bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz kırk üç yıllarında. Bu filmi kim çekti? Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi için Münir Hayri Egeli'nin yönetmenliğinde Kenan Erginsoy çekti. Bu filmdeki olay nedir? Pancarın fabrikada işlenerek şekere dönüşmesi.